Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk önce TR sıralamasına bakıyoruz. Yerimi korumaya çalışıyorum orada. Sonra arkasından savaş topuna giriyorum. Neyle giriyorum? Penny ile giriyorum. Sonra ne yapıyorum? Sonra çift hesaplaşma. Büyük ihtimal Max'le falan oynayacağım. Öyle bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Bakalım. Penny ile oynayacağım. Neden Penny ile oynuyorum? Neden savaş topunda oynuyorum? Şimdi aslında çift hesaplaşmada oynayacaktım. Kasacağım karakterleri gösterecektim ama yine görevler yenilendi. Benim adam öldürme görevim var. <laughs> Adam öldürme görevini yapmaya çalışıyorum şu an. Taret hep kendinden uzağa atıyor. Biraz onunla uğraşsınlar diye. Çünkü illa onunla uğraşırlar yani. Şey yapmazlar. Umursamazlar. Adam öldürme görevim önemli benim için. Hep power play'leri neden oynadığımı söylüyorum. Görevleri yapmak için. Penny ile vagon çılgınlığında oynuyordum bu arada. Ama şöyle bir şey var. Şöyle ki. Adam öldüremiyorum. Çok öldüm ama şey yaptım. Topu bilmem nerelere attım. Görev yapmak çok zor. Ben alayım artık. Crow'la da görevim var aslında da. Neyse, vagon çılgınlığını anlatıyordum ben. Abi Piper'lardan falan geçilmiyor ya. Çok şey yani. Ne onun adı? Piper'lar çok yoruyor ya. Çok yoruyor. Sen şey olmadan ben seni öldüreyim de Allah görev işlesin. Piper'lar beni acayip yordu. Acayip hem de. Map'e giriyorum. Piper, Carl, başka neydi? Bir şey daha. Deli gibi onlarla girmişler. Naniş falan. Çok yoruldum çok. Şey yapacağım diye canım çıktı yemin ediyorum. Penny'yi bir düştüm geri kastım falan filan. Bir de küsuratını kastım geri. Öyle öyle yarım yamalak kasıyorum yine. Dün 6 tane karakter kastım 800'e. Ay orada kaldı ya. Talihsizliğim budur ya. Ya keşke şey yapsaydı. Biraz da yaklaşıp atmaya çalışsaydı. Ben adam öldürme derdindeyim. Allah'ım. Nereye attı? Bu oyundan artık hayır şer hiçbir şey gelmez. Bunlar gelirler, gol atarlar, giderler. En azından nerede olduğunu görürüz diye düşündüm ama hiç öyle bir şey olmadı. Birini gördüm. Bizi şey mahvetti ya. Sen de. Mahvetti bizi. Atacak öyle. Zaten Yeter artık. Değil mi? <laughs> Neyse bu kadar olur. Kaç tane işledi acaba? 6 güzeldir. Görevlere koşa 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 6 tane öldürmüşüm ya. Azıcık daha öldürürüm, tamamdır. Günlük görevleri kaçırmamaya çalışıyorum. Çünkü 43 tane falan kutu biriktirdim galiba. Ya o sayıyı yükseltmek istiyorum çünkü karakter için biliyorsunuz. Yeni karakter gelecek illaki. Onun için biriktiriyorum. Ayrıyetten şey yapacağım. Ne onun adı? Burayı kırsana. Daha kırmayla uğraşsınlar. De. Şimdi nasıl geçeceğiz? Evet. Bakalım. Her yeri kırayım da. Ay Penny'nin de bu tareti çok güzel değil mi ya? Böyle böyle parçalar. Güzel. Teşekkürler. Hem görevi hem şeyi yapalım işte. Öyle öyle bir şeyler bir şeyler. Yine kupa kasmaya başladım, kasmayacağım deyip kastım. Çünkü oyunu salmış. Şu zımbırtı Rosa. 1000 kupaya kasmaya karar verdim bu arada <laughs> yine. Ama 800'lere kasıyorum, sonra üzerini kasmayı bıraktım ya. İşte 800'leri bakalım tamamlarsam bir yerlerde 1000 kupayı deneyeceğim herhalde ya. Ne bileyim, bilmiyorum ki. Onu öldürdük de bunu nasıl şey yapacağız? Top alın gelin artık. Bilmem nerelere gitti yine. Surge'ü öldürmüş mü? Öldürmüş. Hiç fark etmedim yalnız onu öldürüp öldürmediğini. Ay bunu atamayacağım ya. Atsam bile doğru düzgün kıramayacağım yani. Ya şu topu ayağında tutup da bekleme muhabbetini hiç sevmiyorum. Hiç hem de. Abi at. Yardım et çocuğa, değil mi? Bilmem nereye gidip de atma yani. Bak o da tutuyor. Ben geçebilsem. Tabii biz buradan geçemeyiz. İşte alıyor topu, topu gezdiriyor. O da kırdı. Ben de tarete öldüm. O da tarete döndü. Bak biz bunu biraz zor yaparız ya. Bayağı zor yaparız. Ya ben olsam tareti dışarıya attırdım yani. İçeriye değil de. Adamlar hani hem onunla uğraşırdı hem canlarını şey yapardık. Şuraya kadar yaklaşınca bir şey yapmaya çalışmazdık yani. Neyse. Dur bir de ne yapalım.
Bunun eskici geçiyor. <laughs> Dün çocukların sesi, bugün eskiciler bilmem neler. Bizim mahalle böyle bir mahalle. Kumru sesleri falan filan. Ya çok zor oldu bu ya. Arif. Arif'in top sevdası peki. Gören de futbolcu şey sanıyor. Ben anlamadım ya. Bu çocuğu harbiden ben anlayamadım. Of ya yok yani. Biz buna bir şey yapamayız. Atsın da bitsin gitsin artık ya vallahi billahi. Yani yapacak bir şey yok. Hemen Max'cimi aldım. Çift hesaplaşmaya döndüm.
Let's go. Come on, zip zip.
Dının dının. Yalnız Max'in yine o diğerini seçmişim ya. Ben yürüdükçe hızlanan var ya, onu seviyorum. Belki bu daha iyi ama ben hızlanıp sağ <laughs> sol yapıp adamın dibine girmeyi daha çok seviyorum. Böyle çok bu bana uygun değil işte. Sen ne ara oraya girdin? Bunu çok şey yapamıyorum ben. Ulti evet açılıyor, hızlı dolduruyor bilmem ne falan filan ama çok da benlik benlik değil ya bu. Ölmeden. Bu map'te arkadaş hem şeyler hem takımlar sıkışıp kalıyorsun ya. Çok ortada kalmak çok sıkıntılı ya bu map'te de. Ya illa ki ortada bir şekilde kalıyorsun ya. Adamlar nerede?
Who did that?
Böyle bir ultimi açıp basıp köşeden dolanıp böyle yapacağım artık. Ne yapacağım? Burada. Bizimki nerede? Şu Piper da şey yapmıyor ya. Hiç umurunda değil. Bana vurmasın canım, biraz basayım takım arkadaşıma doğru şey yapacağım. Yaldır yaldır gideceğim inşallah.
Need more energy drink.
Ya ben bu map'te mesela şu an onların kastığı karakterlerden sadece Surge'ü kasmadım galiba. Dünkü map'te ben bayağı karakter kastığım için şu an bu map'te çok böyle yedirebileceğim bir karakter bulamıyorum. Anca bu falan ya öyle şey yapıyorum.
Energy!
Şu Ben süper. 4 canım kaldı. Vallahi gidiyordu yine. Ah çok zor çok. Bu da güzel. Bir maça daha girdim. Aslında girmeyecektim. Neyse gireyim dedim bir. Bakayım ne olacak. Kutular güzel de. Map beni çok yoruyor. Sürekli bir şey halindesin. Böyle atraksiyon halindesin sürekli. Yoruyor. Karışıveriyor. O kadar yükünle bilmem ne sen ölüyorsun falan. Hiç sevmediğim şeyler. Onu aldım. Yükünü de alacağım. Bırakmam. Bırakmayacağım da valla var ya. Hep uzak uzak karakterler. Ben de uzağım aslında ama. Uzaktan uzaktan iki takımın ortasında kalınca da hiç güzel olmuyor. 2 dakika duralım dedim. <laughs> Şeyden duramıyoruz da. Crow gördüm. Spike'ı gördüm. Başka ne kaldı ki? Çin'in şeyi.
Need more energy drink.
De. Ya şu megalar beni şey yapıyor. Ağırlar ya. Ağır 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 çekiliyor çocuğu. Bana buradan hayır yok diyor. Ay oradan çıkacaktım ya. Oradan çıkmak istiyordum ben. Üçüncü olacağız ama. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.